Şimdi şükredeceğiz. Neyle şükredeceğiz? İman ettik, Müslümanız, tamam. Başta namaz. Namaz kılmamak büyük günahların en büyüğüdür. Kebair günahların en büyüğüdür. Ve abdest tabi ona keza, abdest, namaz kılmayan abdest almaz. İcabında gusül de etmez. Çünkü gusül de abdest de hepsi namazın şartlarındandır. Dışındaki şartlardandır. Efendim, onun için onları bir değerlendiriyoruz. Namaz kılmayanın ahiretteki durumu nedir? Ölürken durumu nedir? Şirkten sonra en büyük günah, zinadan büyük günah, içkiden büyük, büyük günah, adam öldürmekten büyük günah. Ama namaz kılmamak su gibi <clears throat> her Müslümanın hemen hemen normal saydığı bir duruma döndü yani. 5 vakit namaz. Şimdi seferisin, yoldasın, şuradasın, ikiye iniyor farzlar. Nedir bu yani? Bunun abdesti, 2 rekat namaz 2 dakikada kılınır. Sana bu kadar nimetler sayıyor, ondan sonra senden şükür istiyor. Kur'an'da sana ilk emir imandan sonra namaz geliyor. Şimdi kardeşim, bu kadar sorumsuzluk, bu kadar hesapsızlık, rastgele yaşamak olur mu ya? Bunu sana ahirette sorulur. Ölür ölmez bunun kabirde ilk sorulacak muhasebe namaz. Kabir azabının toptanı idrar sıçratmaktan, taharetsizlikten, abdestsizlikten. Kabir azabının umumisi, ekserisi. Bunlar önümüzde duruyor. Benim YouTube sitem, işte Cübbeli Ahmet Hoca diye bakarsınız, 1 milyonu açtık biraz. Oraya da koydum. Cübbeliahmethoca.tv'ye son sohbetlerimde, çok eski 20 sene evvel yapmıştım ama yine namazla ilgili 8 sohbet yaptım. Ortalaması 1,5 saat. 8 sohbet en son efendim işte bu hafta yaptım. Bu 8 sohbeti Allah rızası için dinlemenizi rica ediyorum. Üyelik yok, para yok, bir şey yok yani. Herkese açık. Ben Allah için vazifemi yapmak istiyorum. Ama şu anda buna vaktim yetmez. Bu 8 sohbeti Müslümansınız, namazınızda gevşeklik varsa, ara sıra kaçırıyorsanız, kazaya bırakıyorsanız, bu kaza meselesi çok önemli. Kazaya bırakmanın tehlikesi, tadil erkansızlık, patküt kılmak, hızlı hareketlerle beraber, rükudan kalkışta durmadan inmek, iki secde arasında böyle hızlı hareket, hiç oturmadan, bunlar tadil erkansızlık, bunlar büyük günahlara giriyor. Namaz kıldığın halde böyle olursa kılmayan ne olur? Bu 8 sohbeti Allah rızası için, benim de hatırım için diyeceğim de benim hatırımı boş ver, Allah'ın hatırı için dinleyin. Benim emeğim boşa gitmez ama Siz de faydalanırsanız belki bir dua edersin. Biri namaza başlar, biri kazaya bırakmaz. Bir de hanım kardeşimiz geldi. Bugün oturuyordum bir masada. Dedi yani bir mesele var. Bu da önemlidir. Hanımlarla ilgili bunu da anlatır mısınız? Ben de şaşırdım yani. Ben bu kadar da sosyal adamım ama bilmiyordum. Tırnak meselesinde efendim tırnağın üstüne tırnak takıyorlarmış. Bu tırnağı gusülden sonra taktıkları için ondan sonraki namaz abdestlerimizde bunun zararı yok diyorlarmış. Bilmiyorum hoca mıdır nedir, biri de fetva mı vermiş etmiş bilmiyorum. Buna hiçbir hoca fetva veremez. 104 kitapta yeri yok. Şimdi gusül neyse namaz abdesti odur. Çünkü el namaz abdestinde yıkanılması farz olan bir bölgedir. Bundan dolayıdır ki hani diyebiliriz ki efendim dirseğinden yukarı şurada bir bölge var. Oraya bir şey yapıştı, yapıştırdım falan. Ondan sonra gusülde onu çıkarttın, gusülde altını yıkadın, tamam. Namazda da abdest bölgesinde olmadığı için hani onun abdeste zararı var diyemem. Çünkü dirseğe kadardır abdest. Gusül cemi bedendir. Ama şimdi el abdeste farzdır. Şimdi tırnağın üstü de farzdır. Bunu ne mantıktır ki? Gusülden yapıştırmıyorlarmış, gusülde yıkıyormuşlar. Sonra bir dahaki gusül icap edene kadar bir tırnak yapıştırıyorlarmış tırnağın üstüne. Yani doğal tırnağın üstüne. O uzun tırnak, onun uzunluğu kısalığı mühim değil. O kendi tırnağının boyutunda da olsa kendi tırnağına su geçirmiyor. Kendi tırnağına su geçirmediği için abdest olmuyor. Abdest olmayınca namaz olmuyor. Hangi hanım kardeşlerimiz namaz kılıyorlar da bu kadar namazı boşa götürüyorlar, bu kadar namazı kazaya bırakmış oluyorlar, azaba düçar kalıyorlar. Bunu ben böyle bir Müslümanın yapacağını, namaz kılan bir Müslümanın bu kadar duyarsız olacağını düşünmüyordum ama işte yanlış fetvalar olabilir. Bu vesileyle bunu da duyurmuş olalım. Bu çok önemli bir mesele. Asla tırnak üzerinde, abdest uzuvlarının üzerinde asla en ufak iğne ucu kadar suyun geçmesine mani olacak bir şey varsa abdest olmaz. Ancak yara var, sargı mecburiyeti var. Doktor dedi ki sar, yoksa yaran azar, seni zarara sokar. O yarayla sınırlı bir bölge sarılır, kırık olur, çıkık olur. O zaman sargının üstüne mes yapılır.
Bu hastalık zaruretinden dolayı mesh yapılır. Bunu anlarım. Ama keyfi bir tırnak meselesinde asla abdest olmaz. Bunu söylemiş olalım. Şimdi bu abdest namaz meseleleri sırf namazla ilgili 8 sohbet. İnşallah bunları dinleyeceğiz.